Hepinize merhaba, ben TWORD. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore serisine başlıyoruz ve bu seride bana yardımcı olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenip bildirimleri de açın. Bildirimleri açın ki canlı yayınları da kaçırmayın. Ve bu arada bu seride istediğinizi yapmamı istediğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Ben de diyorum ki çok uzatmadan geçelim videoya. Hardcore dünyamıza girdik. Oo, bayağı iyi yerde başladık. İyi güzel. Hemen şuradan başlayalım arkadaşlar. Odun kıralım. Bu arada ben odun kırarken siz de videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer serilerde de ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Hemen şöyle kıralım arkadaşlar. Odun kırma zamanı. Evet, gördüğünüz gibi bir hayli gördüğünüz gibi odun topladım 11 tane. Şimdi 44 tane tahta olacak. Hemen hepsini alalım şöyle gördüğünüz gibi. Bunu da tekte falan almak gerekiyor. Öyle bir sistem eklesin Mojang oyuna. Sonra çalışma masası, çalışma masasını koyuyoruz. Yani anladığınız başlangıç eşyalar yapacağız burada. Hemen şöyle. Burada bir kazma yapıp direkt geçeceğiz ya. Direkt bence direkt geçelim. Şimdi de taş kazacağız bence. Ne yapabiliriz? <laughs> Ayrı kazma ayrı ayrı yapabileceğimiz yapmayacağız. Taş kazmak zamanı. Evet, 34 tane de yani taş kırdım. Neden diye sormayın. 34 tane. <laughs> Neyse, şimdi bunlarla da kazma sırayla balta ve kılıç craftliyoruz. Sonra hemen biraz koyun keselim. Bence koyuna da ihtiyaç olacak. O yüzden yatak falan yapacağız. Halı falan. Sonra ileride farm falan da yaparız. Bence. Bundan önce de fazla kanalım oldu. Şimdi artık YouTube'a başladığım için daha iyi videolar çıkartacağım. Biraz hayvan kesip geleceğim. Yeteri kadar da koyun ve inek, hatta domuz bile kestik. Şimdi gidelim kendimize eşya craftlayalım. İlk önce yatak. Sonra fırın. Sandık olmazsa olmaz. Ve bu kadar. Bence yetti ya. Bence çok şey craftladık. Şimdi buraya ne koyacaktık ya biz? Ha işte fırınımızı koyuyoruz. Fırının içine atıyoruz. Etleri koyuyoruz ve pişiriyoruz. Onlar pişene kadar ben de biraz odun kırayım. Yeniden odun kıracağım yine. <laughs> Neyse. Hemen ben de odun kırıp geliyorum. Galiba fazla kırmışım. Etraf yok olmuş neredeyse. Neyse arkadaşlar, bu kadar bence odun yeterli olur. Olmazsa da yeniden gidip yani toplarız, şeyler yaparız. İlk olduğu için madenine falan girmeyeceğim. Direkt ev yapacağım. Bence daha bir ev önemli. O yüzden yapmak da gerek. Bence bu kadar yeter. Kaç blok? 1, 2, 3, 4. Sonra buraya kadar gel. Buradan bir ne oluyor?
Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi. Neredeyse her şeyi birbirine kattım ben lan. Neyse şöyle arkadaşlar buradan da gel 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 gel. Şöyle tamam böyle ya iyi şu an. Şu an iyi bence. Devam edelim. Ama gece de oluyor, uyumak da gerek. Son hali böyle oldu. Bir de içine girelim. Umarım içini beğenirsiniz diyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet, halı serdim. Şöyle bir halımız var. Kapıyı kapattığımız zaman şu tarafta sandık, ocak, çalışma masası ve en sonunda ise yatak. Ortayı da böyle yaptım, havalı dursun. Neyse, videoyu buraya kadar izleyip abone olmayanlarınız varsa lütfen ve lütfen abone olun. Ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.